Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Mile'ye kahvaltı tabağı hazırlıyorum burada. Görüyor musunuz? Bugün süslendim, püslendim. Karanlık, birazdan göstereyim ama saçlarımı yapmadım, daha giyindim. Mile'ye kahvaltısını bir hazırlayayım. Bir patlıcanları süreyim ben. Bunlar pişsin öğleden sonraya. Bugün karnıyarık yapacağım. Fırında yapacağım patlıcanları normalinde kızartıyordum. Çünkü robot falan fırında tadı olmuyor, kızartma gibi olmuyor diyorlar ama kızarmayacak. Dikkat edeceğiz. Yanına bunun bir de pilav. Ve bugünkü menümüz hazır. Yani fikri hazır. Daha menü hazır değil. <laughs> Söylemekle öyle hemen hazırlansa ne güzel olur değil mi? Patlıcanın içi komple simsiyah. Ne derler? İçi beni yakar, dışı seni yakar hesabı oldu bu. Şöyle. Herkese birer tane. İdare edelim artık. Bizde herkes böyle kendi kahvaltı tabağını kendi hazırlıyor bakın. <laughs> Nasıl milletiz biz böyle?
Açık büfe.
<laughs> Mile'yi hazırladım. O yedi. Şimdi Mehmet'le ikimiz böyle kendimize burada hazırlayıp masaya öyle götürüyoruz. Diyorum ki herkes kendi hazırlasın, istediğini koysun. Değil mi Mehmet?
Evet.
Bu ne işi oldu böyle Allah'ın aşkına? <laughs>
Bu şey gibi oldu hani otellerde diziyorlar açık büfe sistemi aynı.
Değil mi? İsteyen alsın yani dolaptan ne isterse. Benim kahvaltı tabağım böyle. Bakın. Peynir, domates, yumurta ve ben dün diyetime başladım. Dedim ya başlayacağım diye arkadaşlar. Başladım. Biraz şeyden Herbalife'dan destek alacağım. Herbalife'den takip eden bir kız var, Emine. O sağ olsun bana bir zamanlar ürün göndermişti de ben işte yapmamıştım, kullanmamıştım. Yani o kadar fazla bir şeyini kullanmıyorum. Sadece bu aloe vera suyunu. Ben bunun aynısını Norma'dan da almıştım, bir kere içiyordum. Bu Thermo Complete bunu kullan dedi. Günde 2 kere. Ve bu çayı. Bakın bunları kullanıyorum. Bunlarla biraz destek alıyorum kendime ama yine de buraya bakın bu çayımı yaptım. Benim limonlu yeşil çaylı hani yapıyorum ya böyle diyet yaptıkça. Gün içinde çok sıvı tüketebileyim diye. Zaten bunu günde 3 kere 4 kere içtiğim için sıvıyı da bayağı tüketiyorum yani. Dün çok güzel atlattım. Hiç acıkmadım yani ama bu 8-16 aralığında yapıyorum. Yani 8 saatin içinde her şeyi yemeye çalışıyorum. Mehmet alabilirsin. Benim çenem düştü. Evet.
Tamam, seni takipçilerinle baş başa bırakıyorum.
<laughs> Aynen, beni takipçilerimle baş başa bıraktım. 8 saat içinde yiyorum. Yani dün hiç açlık hissetmedim. Dün çok güzel geçti. Halbuki abur cubur mesela akşamlar çayın yanında falan çok yiyordum. Yani sizin anlayacağınız çok çok mutluyum. Yani başardım yani. Dün başardım ya o kadar. Mesela normal kendim diyet yapmaya başladığım zaman akşamlar çayın yanında bir küçük ufak tatlı matlı böyle yiyordum yani. Ne yalan söyleyeyim. Hani böyle tatlıdan falan kısmıyordum. Bu sefer Biraz kıstım. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir gün. Onun için böyle bugün hemen kalktım sabah, bakın makyaj yaptım. <laughs> Daha kahvaltı yapmadan ruj sürdüm. Yani bir saçlarımı bugün şey yapmadım ama bugün de böyle toplu olsun. Yani bugün çok güzel bir gün. Şimdi Norma'dan alışverişlerimi yapıyorum. Bakın doldurdum bile arabayı. Böylece Angebotlara bakıyorum ama hiçbir şey yok arkadaşlar. Hep aynı şeyler, hiç lazım olacak bir şey yok şu an. Bakın. Aa, duş taslar iyiymiş. Bunu alayım evdeki erkeklere. Alışverişimden sonra annemlere uğradım. Şimdi bir alışverişlerime bakalım neler almışım. Bu duş tasları, Vollrohrzucker, bu şeker işlenmemiş şeker, kahve, süt. Bu sütler Angebot'taydı da onun için aldım. Domates, makarna, marul, havuç, pırasa aldım. 2 tane pırasa yemeği yapacağım. Salatalık. Şu küçük domateslerin 500 gramı 3 euro arkadaşlar, bakın. Ama bunlar tatlı oluyor. Öbür domatesler de yenmiyor. 2 tane aldım ondan. Bakın salatalık da 2 tane aldım. Böyle Hüttenkäse aldım. Katık mı deniyor buna? Böyle diyet yaparken yemek için. Limon suyu aldım. Peynir. Şu cashews'lardan avokado. Şu yaprak normal peynirlerden. Yoğurt çilekli Cihan'a. Burada fındık fıstık karışımı. Kırmızı biber, ekmek, bu <laughs> muz. Şu domateslerden yine tek tük alıyoruz artık. Şu domates suyunu, Skyr yoğurt, krem fraiche, Nutella'nın bu şey bisküvilerinden aldım bakın. Bunlar da Angebot'taydı. Burada yine marul, salata baharatı. Bakın bu salat Gewürzmischung çok güzel oluyor. Çilek, yine burada peynir, tost ekmeği ve Müller'e girdim. Müller'den şu pamuklardan aldım kendime. Ve oradan tekrar şöyle işlenmemiş 99 centti. Bu şekerden aldım. Miley'ime çizik çizik zeytin aldım. Kızım bak bak bak, Miley bunu istiyordu. Özel senin için gittim. Aa, burada yumurta da var. Türk marketinden aldım. Ve Dattel Sirup, hurma pekmezi, evet. Bunu ben yoğurtlarıma falan tatlandırmak için bunu seviyorum. Ve sallama çay aldım. Burada da Türk marketten neler almışım. Bakın Türk marketten pastırma aldım. Şöyle kasapta kesilen pastırma. Ve şurada yarım kilo etim var. Taze fasulye yapacağım. Aslında tek tük şey almak için gitmiştim. Sadece işte böyle yoğurt moğurt bir şey alacaktım. Bunları aldım. Çıktım. Ben yemeğime başladım. Karnıyarığı yapmaya, hazırlamaya. Soğan yaptım. İlk defa bu aldığım Tefal'in içinde soğan doğradım arkadaşlar. Bu nasıl güzel bir şeymiş ya. O benim NKD'den falan aldığım halt eder yanında. Ana iki cırt cırt. O kadar güzel keskin bıçağı var. Çok güzel. Tavsiye ederim. Bakın.
Ve kolayca aha doğrandı bile. Bir de hepsini aynı şekilde alttaki doğran üstteki doğran hiçbir şey yok. Bakın. Ne güzel doğradı. Bakar mısınız? Perfect. Valla güzelmiş. Ben bunu beğendim şimdi. Şu domatesi yine bunun içinde yapacağım. Geçen lahmacunumun de şey yapmıştım ya, küçültmüştüm biraz. Çok büyük hoşuma gitmiyor böyle domatesler. Taze domates koyamayacağım içinden. Hiç kusura bakmayın, çok pahalı. <laughs> Ha, bakın şöyle iki çekmesi de daha bir konforlu bunun. Allah. İyi ki almışım seni. Benim kızım diyor ki ben bunu yeme, patlıcan var. Ben de dedim ki geçen abimlerde ama o hani ne diyorlar, İmam bayıldım, hani aralarına koyulan patlıcan var ya. Onu yedin ya diyorum ama diyor orada hiç patlıcan tadına varmadım. Diyor ki bana bu içinden bırak diyor. Şey yapacakmış benim kızım, bunu pilavla yiyecekmiş. Aslında bu makarnayla yenir ama makarna falan pişiremeyeceğim. Pilav yapacağım ya nasıl olsa. Onunla bir yersin artık değil mi? Baban geldi mi? Benim kızım şimdi arkadaşını almaya gidiyor. İçini bol bol yapalım şöyle. Sana hiç kalmasın.
Dass für mich nichts mehr bleibt.
Evet. Aynen. Çok güzel bilgin vallahi, bu işi sevdim.
Anne!
Kızım ne yapacaksın o kadar? <laughs> Ben de zaten abartmışım. Çok yapmışım. Şuna da biraz koyalım. Hı? Tamam. Bu da sana kalsın. Tamam, pilavla yersin. Canım mutfağım benim. Canım mutfağım. Şu mutfağımın haline bakın. <laughs> Spor yapacaklar. Tabii spor şeylerini, yedikleri içtikleri şeyleri çıkardılar. Canım salon mu diyorlar Türkiye'de oturma odasına Mehmet? Salonum.
Ya salon.
Canım salonum. Şuranın haline bakın. Aslında ben size bir şeyler gösterecektim. Yeni ürünlerim geldi. Mutfak gelmeden ürünlerim geldi ama size göstermem lazım. Ama şunlar önce bir sporlarını yapsınlar. Ondan sonra bunu beraber açalım yani bunları. Antrenman bitti. Yemeklerimizi koyabiliriz. Bakın karnıyarığım da pişti. Şu çocukları çağırın. Güney'in arkadaşı var bugün. Bunu aldık geldik. Yarın yüzmeye gideceğiz. Kızları yüzmeye götüreceğim. Ben de yanıma arkadaşımı alacağım tabii ki. Kim bilin bakalım. Kim götüreceğim yanımda? Semra'yı alacağım yanıma. Onlar yüzsünler, eğlensinler. Biz de orada biraz keyif yaparız. Ben böyle pilav sunumluk yapmak için bir şey almıştım bir zaman. Böyle içine koyuyorsunuz, çeviriyorsunuz ya. Ama <laughs> kim kullanıyor deyin. Böyle koyması daha rahat.
Var mı yapacak bir şey yardım?
Yok yok, sen çocukları çağır. Yukarıya bir bağır. Cihan, Miley. Hepsi insinler aşağı. Yavaş yavaş dökülsünler. Düğün bulaşığı gibi. Düğün bulaşığı gibi şu an haline bak. Allah'ım yarabbim. Saat 8 arkadaşlar. Yemek yapacaktım demiştim değil mi? Yapmayacağım. Vazgeçtim. Vazgeçtim. Yarın ne buldularsa onu yesinler. Yapmayacağım.
Ah, ah, ah. Bir yandan işte böyle olunca da iyi ki makine var diyoruz değil mi? İyi ki makinemiz var. Ay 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 ay. Ay. Yerleştirelim şunları bir güzel. Geçenlerde bu bulaşık sıvısını aldım arkadaşlar. Frosch'un. Ben Biobel'inde kullanıyorum ya, aşağıda bitmiş. Ben hiç fark etmedim bittiğini. Onun için bunu aldım. Benimki gelene kadar Biobel'inde kadar köpürmüyor. Şimdi aklıma ne geldi biliyor musun arkadaşlar? Ben bu konuyu aslında çoktandır böyle kafama takıyorum da hep böyle burada değineceğim, değineceğim diye uğraşıyorum ama bir türlü unutuyorum. Şimdi Camdaki Kız'ın 32. bölümüne baktım ben. 30. bölümü de yeni bölümü gelecek zaten. Beni ne rahatsız ediyor biliyor musunuz dizide arkadaşlar? Şu Hayri var ya, aslında iyi insan yani, iyi insan rolünde, iyi yürekli, kimse yani adil, merhametli. Ama gel gelelim neye sinir oluyordum biliyor musun arkadaşlar? Madem sen çok dürüst bir insansın değil mi? Dürüstsün, şeysin böyle her şeyin dört dörtlük böyle görüyorsunuz ya böyle dürüst şeyinde hep. Ama gel gelelim beni rahatsız eden Nalan'a aşık. Nalan'a aşık. Tamam, olabilir. İnsan olabilir. Birine aşık olabilir. Sahip olamadığı birine aşık olabilir. Unutmayabilir. İçinden atamayabilir ama seninki Nalan'ın resimlerini kartonda, Nalan'ın küpesini, ondan sonra akşamları Nalan'ın resmini önüne açıyor, içki içiyor. Ya arkadaşlar lütfen yorumlara siz de fikrinizi yazın. Aynur Hanım, Aynur abla sen yanlışsın deyin. Bu normal deyin, yaptığı deyin. Dürüst bir insan, namuslu, dürüst, çok şey bir insan. Sen niye elin karısının resmini akşamları o şey masana koyuyorsun da bir de rakı masanda ona bakıyorsun, dertleniyorsun. Allah bilir aklından neler geçiyor. Dürüstlük bu mu? Yani ben kusura bakmayın ama Hayri'ye acayip gıcık olmaya başladım. Acayip gıcık oluyorum. Onu bunun yanında Nalan'ı anlatıyor, işte Nalan'ın iyiliğini anlatıyor, melaikeymiş de cartmış çurtmuş. Ya sana el alemin kadınını bu kadar karısını, ailesini övmek, onun resimleriyle yatıp kalkmak bu olacak bir şey mi? Bazı dizilerde cidden yani çok kötü örnekler oluyor. Cidden mesela bu hani dizilerde oluyor. O onun karısıyla, o onun kocasıyla evli barklı. Kardeşim bekarken istediğinizi yapın. İstediğiniz isterse 10 erkek 10 karınız olsun. Hiç kimse ilgilendirmez. Ama bir ailen varken öbürkünün ailesi, yani dizilerde bunu niye gösteriyorsunuz? Tabii normal hayatta oluyor. Her şey oluyor dünyada. Yani olmaz demiyorum. Bugün onun başına bir yarın benim başıma gelebilir. Ama dizilerde bari örnek olmayın. Mesela bir dizi oluyor. Yeni bir dizi. Robot bakıyor. Ondan sonra diyorum ki ben de baksam mı etsem mi? Diyor ki bana yok o dizi senin hoşuna gitmez. Sen gıcık olursun o diziye. Niye diyorum? Çünkü çok şey var böyle o onunla bu bununla o onun karısıyla işte onun ailesinde işte böyle şeyler geliyor oluyor dizide diyor. Sen en iyisi bakma.
Şimdi diyebilirsiniz Aynur Hanım senin kafan çok geride kalmış, çok geri kafalısın. Böyle şeyler artık normal diyebilirsiniz. Muhakkak öyle düşünenler vardır. Onlara da çok çok saygım var olabilir ama benim düşüncem böyle değil. Yani ben öyle düşünmüyorum. Oluyorsa bile normal hayatta böyle şeyler oluyorsa bunları ulu orta gösterip de yani çoluğumuza, çocuğumuza, gençlerimize örnek olma ne gerek var, değil mi? Dediğim gibi bak diyorum, bekarlar istediğini yapsın. Diyorum ya, istediğini yapsın ama böyle aile hayatına böyle şeyler sanki yakışmıyor. Onun için ben Hayri'ye gıcık kaptım. Sevmiyorum arkadaşlar. Siz ne derseniz deyin, sevmiyorum ben o adamı. O önce bir Nalan'ı silip atsın şöyle şu beyninden, beyninde geçirdiklerini. Ondan sonra belki severim. Neyse. Yine yeni yeni konulara girdik Allah'ım ya Rabbim. Arkada da beni dinleyen var mı diye bakıyorum. Bazen sessiz sessiz gelip beni dinliyorlar ya burada kamerayla konuşurken, yani sizlerle konuşurken. Bir de aklıma ne geldi biliyor musunuz? Dallas dizisi vardı ya, Dallas dizisi. Ben o zamanlar 12 yaşında mıydım, 13 yaşında mıydım? Yalan söylemeyeyim, öyle bir şey olması lazım. Babam bize yasaklamıştı Dallas dizisine bakmaya. O nasıl dizi dedi öyle ya dedi, o onunla, o onunla, bu bununla dedi, böyle dizilere bakılırmış, gençler hiç bakamaz falan. Baktırmıyordu. Ama biz tabii gizli gizli, babam gececi olunca, babam gidince hemen televizyon başına 21.45'te mi ne başlıyordu? Babam da 9.30'da işe gidiyordu. Veya öğlenci olunca 10.30'da geliyordu. O zaman bakabiliyordum yani. Onu demek istiyorum yani eskiden böyle dizilere gençler, kızlar, şunlar bunlar bakmasın, böyle diziler işte ya da tek Amerikan dizilerinde olabiliyor, şurada burada olabiliyor diyorduk. Şimdi artık bizim Türk dizilerinde de gayet normal oldu. Yani böyle şeyler de aslında normale dönüştü. Benim kafamı yormama gerek yok da. Yani sadece böyle bir takıldı yani aklıma. Sizlere de böyle bir şey yapayım dedim. Açayım, sorayım. Şimdi kargomu açtım arkadaşlar. Robot kameramanım arkada, kameranın arkasında. Nelerim geldi biliyor musunuz? Bakın. Yeni mutfağım gelmeden mutfağımın yeni ürünleri geldi arkadaşlar. Bu sefer Mulex'ten geldi yeni ürünlerim. Bakın yeni çaydanlığım arkadaşlar. Bu da böyle elektrikli siyah. Çünkü lavabom siyah falan olacak ya. Onun için dedim siyah olsun. Hem de burada ayarı var arkadaşlar. En güzeli bu, bakın böyle. Burada kaynatma ayarı, burada da sıcak tutma ayarı var. Bu çok güzel. Bu ayarını çok sevdim böyle. Bakın. Ve tava. İki tane tava. Bunlar indüksiyon geeignet tabii ki. Bakın böyle. C. Bu büyüklükte aldım iki tane. Büyük modelleri yoktu, kalmamıştı ama onları da sipariş vereceğim daha. Hani demiştim ya bu sefer tam takım istiyorum hepsini böyle. Hepsi aynı olsun diye. Onun için Mulex'ten almaya karar verdim ve tencerelerim, yeni tencerelerime bakın, yeni tencerelerim. Bunların bir de başka renkleri de var. Pembeleri var, grileri var arkadaşlar. Bakın. Böyle 3 boy.
Şöyle görüyor musunuz? Oo, buraları da çok güzelmiş. Çok. Evet bakın. Burada da şöyle ortancı boy, bir de şöyle küçük boy. Bakar mısınız? Bunu da çoktan istiyordum. Şimdi ben hepsini bu tencerelerimi, tavalarımı böyle şoplarına geldikçe hep bu markadan böyle hepsini devam bunlardan alacağım. Size de bir göstereyim dedim. Nasıl, beğendiniz mi? <laughs> Mutfak gelmeden ürünler geldi ama mutfağım da gelecek arkadaşlar. Müller'den aldığım ojemi falan da göstereyim size. Bunları unutmuşum göstermeye. Yukarı götürüyordum. Hemen dedim göstereyim bakın. Bu Manhattan'ın ojesi. Manhattan ürünlerinde Müller'de %20 indirim vardı. Onun için bu rengi aldım. Şöyle ilkbahara doğru dedim böyle renklerle girelim. Ve şu kalemi aldım. Bu far sürme de olabilir. Bir tarafı koyu, bir tarafı böyle açık. Böyle iki renk kalem olarak. Ben bunu bir zaman daha kullanmıştım. Çok hoşuma gitmişti. Ve 6.95 bu. %20 indirim olunca bunu da aldım. Kendime sallama çay yaptım bugün. Çay isteyen yok. Şimdi arkadaşlar tencere takımımı göstermişken bir de şu mutfak konusunu aydınlatayım. O kadar sorular geliyor yorumlara. Böyle tek tek şey yapmak istemiyorum. Mutfağım tabii ki gelecek arkadaşlar. Tabii ki gelecek. <laughs> Yani vazgeçmedim. Aynı yerde yaptıracağım. Benim sadece bir problemim oldu. Benim seçtiğim renk vardı ya, hani seçtiğim renk vardı böyle beyaz da değil de kırık beyaz böyle. Ya beyaza da andırıyor biraz, kırık böyle. O rengi benim istediğim kalite tahtada olmadı. Yaptıramadık yani, bulamadılar yani onu, o istediğim rengi yaptıracak. Benim istediğim kalite tahtayı, bunu da söyleyeyim yani. Tabii ki başka kalitelerde vardı. Onun için yani şu an bu önümüzdeki günlerde yeni anlaştıkları firmayla benim istediğim şekil, benim istediğim tahta kalitesinde numuneler, renk numuneleri gelecek ve Akif Bey bana onları gönderecek ve onu seçtiğim anda tamamdır. Yani mutfağın her şeyi tamam. Rengi de tamamdı hatta ama dediğim gibi benim istediğim kalitede istediğim renk olmadığı için ben de dedim ki aman dedim geç olsun güç olmasın, benim istediğim kalitede olsun ve rengi de içime sinsin diye. Yani böylece onu bekliyorum. Buradan sizleri de aydınlatmış oldum arkadaşlar. Yani hiç vazgeçme durumu falan bir şey yok. Böyle bekliyorum ama ben her zaman için bu şeyimde duruyorum, böyle bir şeyin üzerine gitmeye, abartmaya, aman o renkten öbür kalite oluversin, işte şöyle oluversin veya başka renk oluversin demek istemedim. Akif Bey de bu konuda benimle hemfikirde, dedi ki Aynur Hanım olmuş ki içinize sinir olsun dedi. Onun için onu bekliyorum. İleriki günlerde gelecek. Geldiği zaman zaten size burada kamerada da tekrar gösteririm. Evet arkadaşlar, <laughs> bugünkü videomda bu kadar. Artık bitti. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ve bir dahaki videomda görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.